Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Antalya'dan sevgiler, saygılar. 25 Ocak 2025 itibariyle İzmir'e uçuyoruz kızımla beraber. Yeni arabamızı alacağız. Cupra Leon aldık. VZ Line paketini. Antalya'dan almadık. Fiyat bize daha avantajlı geldi. Bir de ilgi alaka da iyiydi orada. Denizli'de de işimiz vardı. Dönüşte oraya uğrayacağız. Birkaç saatlik işimiz var orada. Şöyle bir gezip geleceğiz. Zaten ülkecek moraller iyi değil bu aralar. Yangınlar, yine bina çökmeleri vesaire morallerimizi iyice bozdu. Hem de bir kafa dağıtmış oluruz. Sıkılmıştık da. Motor videoları çekmiyoruz. Onları da çekeceğiz. Biraz ara verdik. Bu araç alımına ilişkin detayları sizlere anlatacağım. Birkaç önemli detay var. Arkadaşlar indik sağ salim. Şu an çıkıyoruz. Hava biraz serin gibi. Saat 11'e geliyor. 11'e 20 var. Hızlıca İzban'a binip hemen bayiye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, çıktık. Uçağımızı da şöyle göstereyim son kez. Saat 11'e 20 var. 12 gibi bayide oluruz demiştim ben. Yani buradan İzban'a bineceğiz. İzmir Havalimanı'na da ilk defa geldim. Gayet güzelmiş. Yani Antalya Havalimanı'na çok benziyor. Düzenli bir havaalanı yani. Düzgün. Uçuşumuz da gayet iyi geçti. Evet, çıkış şuradan herhalde. Arkadaş git Allah git, bitmiyor. Bayağı büyük. Bura Antalya Havalimanı'nın büyüklük olarak terminal binasında katlar yani, bunu söyleyeyim ben size. Çocuğum ayrılma yanımdan, gel. <laughs> Evet, çıkışı bulduk. Şuradan çıkıyoruz. Şöyle rentekar firmaları vesaire, abidik gubidik. Evet, şimdi buradan otobüs, İzban, Havaş hepsi burada. Çıktık. Bizi bir karşıladılar. Kantin varmış şurada. Oraya gidelim. Şimdi abi. Kantine bir uğrasak mı? Arkadaşlar Serik Futbol Kulübü diyor. Lan bizimkiler buraya mı gelmiş? Maça gelmişler herhalde. Vay arkadaş, çekelim. Başarılar Serik Spor. Vallahi Serik Spor maça gelmiş buraya.
Ha? Aynen bizimkiler. Futbolcularımız. Ecenaz biz niye buraya gidiyoruz? Gelsene. Arkadaşlar İzban durağına geldik. 7 dakika Ala istikametine gideceğiz. Burada zaten yazıyor ama şöyle bilgi vereyim. Şöyle bir bilet alıyorsunuz. Tek biniş 115 lira. Bilginiz olsun. Bana biraz pahalı geldi. Evet mesafe var. Sanki şehirler arası yolculuk gibi olacak ama bana biraz pahalı geldi. Antalya'da tramvay, metro işte hepsi bir. Bir tane tramvayımız var. Şehrin bir ucundan bir ucuna 25 liraya gidebiliyorsunuz ve kredi kartı da geçerli. Otobüslerde, dolmuşlarda, tramvayda, her yerde. Burada bildiğin eski usul yine bilet usulü devam ediyorlar. İzban böyle arkadaşlar. Şöyle işte bir terminali var. Karşı taraf havalimanı. Ulaşım rahat, onda sıkıntı yok. 115 lira bana biraz pahalı geldi. Şöyle 50-60 bandı olsaydı daha iyiydi. Ha, önemli mi değil ama vatandaş için tabii biraz ağır. Evet. Yaklaşık olarak 1 saat, 1 saat 10 dakika sürecek herhalde. Mavişehir'e gideceğiz. Karşıyaka tarafına. Bayimiz orada. Oradan da bizi alacaklar. Bataryam da azalıyor. Saatimiz de 11'e geliyor. Şöyle 11'e 5 var. 6 dakika diyor. Menemen 19 dakika. Aliağa 30 dakika. Yani 25 dakikada bir aşağı yukarı herhalde şey geliyor. Metro mu bu, tramvay mı? Bunu da bilemedim ki. Bir değişik bir şey böyle. Evet. Neyse, binince görüşürüz. Arkadaşlar bayiye geldim. Aracı teslim aldım. AVEK Karşıyaka şubesindeyiz. İzmir'deyiz. Seat Cupra bayisi 1 burası. Dışarı yağmurlu, dışarıdan çekemiyorum. Tesis 10 numara 5 yıldız, bunu söyleyeyim. Reklam vesaire zaten bir şey yok, beni biliyorsunuz. Yan taraf Audi. Sol taraf Skoda bir taraf. Ve karşıda da Volkswagen var. Servisler de her birimin altında. 10 numara bir tesis. Bilardo salonu vesaire her şey var yani. Şöyle bayiyi göstereyim. Bütün modellerden hem Seat'tan hem Cupra'dan alabiliyorsunuz. Araç var. Mesela şurada Seat Leon var. Arona var. Fiyatlar için sadece kendi aracımla alakalı fiyat vereceğim. Çünkü bayi yoğun. Satışta iyi herhalde. Vaziyet onu gösteriyor. Ibiza var. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Ateca var. FR'mış bu. Aynen bu dolusu. Ateca var. Bu hangisiymiş Ateca'nın? Şu Dark diye geçiyor ama bu da dolu. Bu cam tavan, sunroof, maruf her şey var. Jantlar falan güzel duruyor. Rengi de güzel, gümüş gri.
Şöyle Ateka'nın ne bu, dark mı oluyor? Aynen. Siyah jantlı falan böyle. Bu da güzel. Yine Cupra Ateca var. Siyah beyaz, bu da çok güzel. Şurada Cupra Leon var. Bu bizim aracın Grafen Grey'si arkadaşlar. VZ Line bu da. Siyah renk var. Taiga gri var. Bu renk kalmış bir de 3 renk var. Üçünden de birer tane var. Başka da araç yok. 2024 olarak alabileceğiniz 25 Ocak itibariyle 2 milyon 15 bin liraya kadar bırakıyorlarmış. Ben 2 milyon 18 aldım. Benden 3 bin lira daha düşük alabileceksiniz. Şurada yeni Formentor var. Bu herhalde standart paket. Şurada yine Formentor var. Bu da mı standart paket? Olabilir. Şu benim aracın aynısı. Taiga gri. Çoğu videolarda beyaz gözüküyor ama araç beyaz renk değil arkadaşlar. Ya da krem rengi de değil böyle. Flu. Şöyle göstereyim ben size. Böyle uçuk yeşil gibi mükemmel bir rengi var. 20 bin lirada renk opsiyon farkı var. Grafen gri ile, o başta gösterdiğim gri ile bunun arasında arkadaşlar renk farkı var. Şöyle bagajını göstereyim. Çünkü benim bagajım doldu. Onu göstermeyeyim size. Şuradan açılıyor. Böyle biraz tersten açılıyor. 380 litre bir bagajı var. Bagajda prizi var. 150 wattlık. Bazı serilerde bu gelmiyormuş. Benimkinde de gelmiş şansıma. Şöyle bir bagaj altı var. Stepnesi var. Sennheiser ses sisteminin orada bir subwoofer diyorlar herhalde. O var. Pandizot bayağı iyi. Güzel yani kaplamalar falan çok şık. Onu söyleyeyim. Elektrikli bagaj yok. Şöyle kapatabiliyorsunuz. Arka koltuğunu göstereyim şöyle. Biraz karanlık olacak çünkü aracın tavan döşemesi de siyah. Gördüğünüz gibi. Şöyle içine oturayım. Aracın arkadaşlar görüntüsü bu. 10 numara 5 yıldız, gayet şık. Gördüğünüz gibi. Yok yok koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma, adaptif şasi kontrol, bağımsız süspansiyon, elektrikli koltuklar falan hepsi var. Ön tarafa geçeyim. Kapı sesi. Kapılar bayağı ağır. Sennheiser ses sistemi var gördüğünüz gibi araçta. Elektrikli hafızalı koltuk var. Alkantara koltukları var. Yarı deri, yarı süet. Bu kapı içleri de süet arkadaşlar. Şurada ambiyans aydınlatma var ama bunda yanmıyor. Benimkini de gösteririm. Sunroof var. Elektrikli şurada dokunmatik. Bunda çalışmıyor test aracı olduğu için.
Şurada torpidomuz var, ışıklı, güzel. Ayarlanabilir kol dayamamız var. İçinde soketi var. İki Type-C var. Kablosuz şarj var. Tuşlar burada zaten gördüğünüz gibi. Yani direksiyon çok şık olmuş. Özellikle şu bölüm. Yani inanılmaz iyi hissettiriyor. Ekran büyümüş gördüğünüz gibi. Araç bu. Şuralar deri kaplanmış. Bakır detaylar her tarafa işlenmiş böyle. Harika bir görüntüsü var arkadaşlar. Araç bu. Bayinin içi karanlık biraz. Sportif bir bayi. Şöyle diğer kapıya vurmadan da ineyim. Evet, şimdi bizim araca gidelim. Ben size fiyatlarla alakalı detay vereyim. Bayi böyle. Her araçtan var. Terramar'ı var. Cupra Leon'u var. Var da var. Bütün modeller var yani. Artık model yok diye bir durum yok. İkinci elde de öpülmeyin. İkinci elde sıfırından fazla fiyat istiyorlar. Şöyle bir teslimat bölümü var. Şurada da bir teslimat bölümü herhalde burası. Ama bizim araç burada. Bana da burayı hazırladılar. Burada aracımızın teslimatını yaptılar. Aracımız bu arkadaşlar. Plakayı da özel aldık. 07 GK 1987. 25 bin lira plakaya para verdik. Özel plaka bu. Son 4 rakamını da ben belirledim. 2 harf, 4 rakam. VZ Line paket, bağımsız süspansiyon. Ön camlara film yaptırdık ve komple seramik kaplandı. 17 bin lira ekstra burada fiyat verdik. Bilginiz olsun. 17 bin liraya komple farlar dahil seramik kaplandı. Jantlar dahil. Çok da güzel olmuş. Çok beğendim. Mermer gibi duruyor. Dışarısı şöyle yağışlı. Birazdan buradan çıkıp gideceğim. Şöyle biraz geri geleyim. Aracımızın görüntüsü bu. Kızım araçta şu anda. Bir müsaade et babacığım. Arkadaşlar. Şunu bir kapatalım sesi. Gördüğünüz gibi bizim aracın içi de bu. Şu ışıklarımızı açalım. Bir uyandıralım şuradan. Araç gergin. Matrix'ler çalıştı. İç ambiyansımız böyle arkadaşlar. Aracın ambiyansı gördüğünüz gibi çok şık gerçekten. Şimdi bu araç premium diye piyasada Cupra adı altında. Gerçekten premium mu? Yani barlarımız Matrix var. Şöyle animasyonlu falan böyle gayet can canlı. Arka stopları göstereyim. Şurada bir Leon yazısı var.
Yani canavar gibi araba. Renk efsane yalnız, onu söyleyeyim. Arkadaşlar 2 milyon 18 arabanın bayi ödediğim fiyatı. 35 bin sigorta kasko tuttu. Ben teminatları da artırdım. 5 milyona çıkardım. 3 milyondu bana verdikleri fiyat. 35 bin sigorta kasko. 25 plaka. 17 bin seramik cam filmi tuttu. 2 milyon 95 bin liraya bana mal oldu. Uçak bileti vesaire geldik gittik 5 bin de ona ekledik diyelim. 2 milyon 100 bin liraya bizim istediğimiz gibi bir araba oldu. Bağımsız süspansiyonlu 1.5 150 beygir, 250 torku var. DSG şanzımanlı. Prologosu çok şık duruyor. Tampon detaylarını görüyor musunuz? Bakın şuraları. Antrasit böyle gri. Bu renkle tam uyuşuyor. O grafen gri ile uyuşmuyordu. Lastiklerimiz 19 inç. Bir alt pakette, standart pakette 18 inç olarak geliyor. Hankook'un Ventus S1 Evo serisi. Çok methettiler bu lastiği. Bilmiyorum, bakacağız ama çok şık. Geniş tabanlı. Yanak yok lastikte. Biraz tabii konforda eksiklik olur. Arka tarafa geldiğimizde burada da keçe kaplaması var çamurluğun içinde. Ön tarafta yok. Bilginiz olsun. Aracı aldığınızda şöyle bir trafik yardım seti var. Onu veriyorlar. Şöyle arkadaşlar bir bileklik, yedek anahtarın olduğu, açabilirsem, mıknatıslı. Şöyle bir bileklik var. Şu yedek anahtarın şeyini çıkardık biz. Şöyle bir karbon kaplama. Bu gerçek karbon. Bileklik de bir karbonmuş. 2800 lira buradan ayrıyeten alırsanız. Anahtar böyle. Anahtarın biri şu siyah. Normal VAG grubunun anahtarı. Diğerini de arkasına şöyle bir kaplama oluyor. Biz bunu kullanacağız. Gayet güzel. Ele ağır geliyor. Şuradan açılıyor. Anahtarlık oluyor da bunu çıkarıyorsunuz. Kapıyı açıyorsunuz vesaire vesaire. Şimdi jantta önceki seriler gibi bakır rengi kaplama yok. Burada gördüğünüz gibi tabi bunları da opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Bu herhalde gerçek VZ Line. Bu 2000 motor 300 beygirlik olanlar var ya. Orada herhalde o jantı alabiliyorsunuz. Aracın paspasları yokmuş, gelmemiş. Onları bize kargoyla göndereceklermiş. Paspassız gideceğiz. Kağıt serdiler. Canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle tekrardan aracımız çalışsın. Ben çıkacağım. Bayiyi de şöyle göstereyim. Çok şık. Biz aracı Tansu Hanım'dan aldık. Ödemesini, tüm süreci o yönetti. Çok memnunum kendisinden. Oğulcan Bey teslim etti. Kendisi yokmuş. Her ikisine de teşekkür ediyorum ben.
Alışverişimizden, ticaretimizden gayet memnun kaldık. Seramik kaplama da çok şık olmuş. Kafamda soru işareti vardı. Acaba bir sorun yaşar mıyım? Vesaire gibisinden. Mermer gibi seramik yapmışlar. İşinin hakkını vermişler. Normalde bayilerde bu kadar güzel işçilik olmaz. Williams diye bir firma yapıyormuş herhalde. Bayi de çok şık. Şöyle göstereyim. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi ben yola çıkıyorum. Bu videoda sonra bir uzun yol videosu çekeceğim size. Hazır edeceğim. Denizli'ye uğrayacağız. Oradan da Antalya'ya 470 kilometre yolumuz var. Şöyle bir kez daha göstereyim. Showroom içindeki bizim aracın rengi bu. Yok yok yani tabii şey yok araçta. Kör nokta yok. Onu kaldırmışlar. Şu yan tarafta da bu sensörler zaten yok. Elektrikli bagaj yok. Kaput amortisörü yok. Kaput izolatörü yok. Motor kapağı yok. Bunlar çok eleştiriliyor. Benim için problem değil. Bağımsız süspansiyon olması benim için yeterli. 1.5 150 beygir bu araç için bence gayet yeterli. Benim istediğim özellikler var. Koltuk, direksiyon ısıtma vesaire, işte ambiyansı. Beni şımartan özellikler bunlar. Sunroof, otomatik olması. Benim beklentilerimi karşıladı. Mesela burada Cupra'nın Born modeli var. Bu elektrikli herhalde. Mesela burada ne var? Terramar. Mavi renkte bu. Bu araç da çok güzel. Şöyle göstereyim. Aracın içinde müşteri var. Taiga Gri Leon var mesela burada. Born var, Formentor var, Terramar var. Hepsinde var. Mesela Antalya'da bütün araçların test aracı yoktu bayide. İşte burası böyle bir yer. Çok beğendim tesisi. Yani fiziki imkanlar çok iyi. Sizi yani şehirde bırakmıyorlar. Direkt aldırıyorlar. Mesela aracı servise getirdiniz. İşiniz var. Sizi bırakıyorlar. Aracınız hazır olduğunda sizi geri alıyorlar mesela. Burada özel bir servis var. Bizi de öyle buraya getirdiler. Çayımızı kahvemizi içtik. Şimdi vedalaşacağız ve çıkacağız. Son olarak da şuradaki vitrini göstereyim. İşte bildiğiniz gibi ne var? Bot var. Fiyatını da söyleyeyim sizin için 5600 lira arkadaşlar. Tenis raketi var. 13.000 lira. Şu bize verdikleri bileklik, karbon bileklik 2800 lira. Mont var. Mont gündelik hayatta kullanılabilir. Sol kolunda Cupra logosu var ama sırıtmıyor. O yüzden çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. 16.700 lira deri ceket. Gerçek deriymiş bu. İthal ürün. Çok şık ama onu söyleyeyim. Ceket 10 numara 5 yıldız. Ceket bu giyinilir. Ama tabii fiyat biraz pahalı. Pazarlık ediyorlar mı onu bilmiyorum. Şurada da bir çanta var. Çanta da çok şık. Gerçek deri ama onu söyleyeyim.
Arkadaşlar anahtarlık var 1000 lira. Anahtarlık var 480 lira. Not defteri var 255 lira. Şapka var 437 lira. Almak isterseniz, seviyorsanız bayilerden de temin edebilirsiniz. İki tane termos da bize Doğuş Oto adresimize gönderecekmiş. Bilginiz olsun. Birkaç hediye de gönderiyorlarmış. Eskisi gibi değil artık. Evet, gördüğünüz gibi Leon var, Seat Arona var, Seat Ibiza var, Seat Ateca var. Ateca'nın bu en üst versiyonu. Cupra Ateca var. Cupra Formentor var. Cupra Leon var. Cupra Terramar var. Cupra Born var. Yani bütün modelleri var işte. Gördüğünüz gibi. Şu anda ikinci eller zaten sıfırından pahalı. <laughs> O yüzden gelin bayilerden alın. En sonda Avek'ten de fiyat alırsanız zaten bayağı bir indirimli alacağınızı düşünüyorum. Ben 50 bin liraya yakın daha uygun bir fiyat aldığım için buradan buraya geldim. Bir iki de gelmişim. Mükemmel yani, ortam çok şık. Vallahi iyi ki burayı aramışız ve pazarlık etmişiz. Ben İstanbul Doğuş Oto'yla da pazarlık ettim. Oradan bile daha ucuz verdi. Avek de otomobillerini zaten Doğuş Otomotiv'den temin ediyor ama Avek daha iyi fiyat veriyor. İzmir'de 3 Cupra bayisi var. Rekabet olduğu için işte. O yüzden fiyatlarda böyle kırma yapabiliyorlar. Antalya'da tek bayi var, başaran tekel. Yani ona göre o da fiyatını belirliyor. Kafasına göre. Mesela renk farkı fiyatı 20 bin lira. Bizimkiler çekiyor 25-30 bin lira bu renk farkına fiyat. Yani ben gider alır mıyım oradan? Almam böyle oldu mu. Sonuçta biz de parayı sokaktan toplamıyoruz. Ama eğer buradan bir de araç alırsam alacağım araç bu Terramar olur. Yani çok farklı duruyor, bunu söyleyeyim. Tek soru işareti işte 150 beygir. 1.5 150 beygir. Bak aracın içi çok çok şık. Yolcu koltuğu da arkadaşlar şeyli, elektrikli, cam tavan, sunroof var. Böyle hafif mor, deri mor. Bizim koltuklardan falan böyle daha şık duruyor. Göğüs biraz daha farklı. Direksiyon ekranı aynı ama klima ızgaraları işte biraz farklı. LED ambiyanslar biraz daha bunda kalın yanıyor. Şuralarda daha böyle tarz bakır renginde, çok beğendim. Ama yine bu araçta da kapı içinde kaplamalar yok ama plastik kalitesi falan çok çok iyi arkadaşlar aracın, onu söyleyeyim. Buralar yine yumuşak. Şöyle hızlı hızlı anlatıyorum çünkü yola da çıkacağım. Yani inanılmaz şık bir koltuk yapmışlar bu araca. Gerçekten. Ha, parasını hak eder hak etmez o ayrı mesele bizim ülkemiz şartlarında.
Evet, bunun altı komple kaplı. Volkswagen'deki gibi. Şurada elektrikli bagajımız var. Gayet güzel. Tank gibi duruyor yani, bayağı bir iri duruyor. Videolarda, fotoğraflarda araçlar küçük duruyor ama mesela bizim Leon bile, Cupra Leon bile çok büyük duruyor arkadaşlar. Yani zaten geniş bir araç içi de. Mesela cam çıtaları falan böyle hepsi piyano bilek onların. Ben onlara kadar seramik yaptırdım. Kaplamayla pek uğraşmak istemedim. Evet, aracımız böyle. Şurada da ne var? İşte şapkalar var, tişörtler var. Polarlar var. Neymiş bu sweatshirt erkek 2000 TL. Yani fena değil ama malzeme kaliteleri gerçekten çok kaliteli. Alın diye demiyorum. Yanlış anlamayın. Ama malzeme kalite. Bak bere bile var orada. Ne kadarmış? 1050 lira. Ufak tefek bunlarda pazarlık olur diye tahmin ediyorum. Tabii kim alacak yani Seat logolu şeyle kim gezer sokakta, bir de o var. Evet arkadaşlar, bana müsaade, ben artık arabama bineyim. Yoluma gideyim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Lütfen videoları desteklemeyi unutmayalım. Darısı tüm hayalini kuranlara diyelim. Allah sizlere daha iyilerini nasip etsin. Ben memnunum aracımdan. Şimdi yola düşme vakti. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.